Deniz kıyısına iniyoruz. Konyaaltı bulvarına giriyorlar. Konyaaltı plajı ve işte sprint için son çabalar şimdi gelecek. Blanco Theo Bos için çalışıyor. Bakalım neler olacak. Arka tarafta pozisyon almaya çalışanlar, görevi bırakan domestikler biraz trafiği tıkıyorlar orada. Sol tarafta Lampre şimdi konumlanmaya çalışıyor. Son düzlükteyiz. Kamera keşke önden çekebilse. Ön çek. O kaza oldu. İnanılmaz bir kaza. Ön tarafta aldı. İnanılmaz bir kaza. Sprint de aldı. İnanılmaz bir kaza Türkiye turunda. Dağıldı ön taraf. Herkes havada uçuştu. Bisikletler havada uçuştu. Ön tarafta kim kaldı? Bardiani Valvole takımından Modolo mu gidiyor diyor görmeye çalışıyorum ama son 200 metre sprint dağıldı. Bütün etap dağıldı. İnanılmaz. Andre Greipel da orada bu arada. Son 100 metre. Sprintte kim kazanacak? Greipel gidiyor. Greipel etabı alacak gibi. Evet, Andre Greipel önde kaldı. Şanslı etabı alıyor. Yok, Greenage'den Davis aldı galiba. Arkada kalmış Greipel. Özür diliyorum. Orica Greenage'den bir isim aldı. Yelden Davis ya da Aidis Kruopis. Litvanyalı Kruopis'e çok benziyordu. Ama o kazayla beraber biz de dağıldık. İşte Konyaaltı katliamı. İnanılmaz bir görüntü. Son yıllarda gördüğüm en büyük kazalardan biri. Hele ki sprinte giderken son kilometrede. 2 sene önce İsviçre bisiklet turunun bir etabında son 250 metrede devasa bir kaza olmuştu. Mark Cavendish, Hani Haussler birbirlerine girmişlerdi. Herkes havada uçuşmuştu. Buna benzer bir kaza. Ön tarafta kim düşüyor? Bu kamera açısında Argos Shimano'dan Mark Renshaw çok kötü düşmüş. Onu görebiliyorum. Orica Greenage'den, pardon, Argos Shimano'dan bir bisikletçiyle Blanco'dan bir bisikletçi çarpışıyorlar. Hatta arka tekerleğine temas ediyor galiba. İnanılmaz bir kaza. Herkes sıkıştı orada tabii, bir akordeon kaza.